Küçük zombi, bugün seninle birlikte Siren Kafa versus bin dolar troll ordu ile karşındayım. Hazır mısın bakalım küçük zombi?
Hazırım baba, hazırım. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz iki bin like. Gücümüzü gösterelim.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Hedefimiz iki bin like. Hadi bakalım gücümüzü gösterelim. Like atın.
Aynen öyle, like atın. Baba ben şimdi bin dolar troll orduyu seçiyorum. Sen de siren kafayı seç, tamam mı?
Tamamdır oğlum. O halde siren kafayı alıyorum ve savaşa başlıyoruz. Biliyorsunuz ki geçen savaşta bu siren kafalar yüzünden kaybetmiştim. Ama bu seferki savaşı ben kazanacağım, değil mi siren kafalar?
Aynen öyle zombi baba. Biz kazandıracağız. Gözün arkada kalmasın.
Pekala çocuklar. İnşallah kalmaz. Kalırsa sorarım ha.
Tamam dedik ya. Kalmayacak işte. Ama sen askerlerden koymazsan kazanmayı unut.
Tamam be tamam. Alın size asker. Caz yapmayın.
Tabii ki de askerden koyacaksın zombi baba. Asker koymazsan bu savaşı asla ve asla kazanamazsın.
Of ya of ya. Bir de bunların çenesi yok mu? Bir de bunları dinliyorum. Şimdi şunları şöyle doldurayım da. Bu savaşı kesin olarak kazanmam lazım.
Kazandıracağız zombi baba. Merak etme. Kazanacaksın.
İnşallah, inşallah. Küçük zombi sen ne yaptın?
Babacığım ben de ne yapayım işte, şu an trollüye koyuyorum.
Aynen öyle. Biz troller olarak kazanacağız bu savaşı.
Hayır, kazanamayacaksınız. Küçük zombi ordusunu dizmiş bile. Neyse ben de hızlıca dizeyim şöyle. Çok güzel oldu ya. Küçük zombi çekil oradan.
Çekilmiyorum baba, çekilmiyorum. Ben şakacıyım, şakacı.
Oğlum şakanın sırası değil. Git buradan git. Git orada topunla oyna.
<laughs> Ben top oynamak için gelmemiştim ki baba.
Ne için gelmiştin? Rahatsız etmek için mi?
Aynen öyle, rahatsız edeceğim.
Sen var ya sen küçük zombi, yeneceğiz oğlum sizi. Troller de kim oluyor lan? Yeneceğiz.
Yeneceksiniz. İnanıyorum size siren kafalar. O halde hazırsak başlıyoruz. Hazır mısınız bakalım?
Hazırız baba.
Hazırız tabii ki de. Biz troller olarak bu savaşı kazanacağız değil mi çocuklar?
Aynen öyle patron. <laughs> Kazanacağız.
Siren kafalar hazır mısınız? Hazırız tabii ki de zombi baba. Başlat gelsin. Pekala, başlatıyorum o halde. Bismillah. Ha, troller gelin buraya.
Hayır, bizi asla yenemezsiniz. Saldırın troller.
Hayır, çok güçlüler bunlar. <laughs> Yeneceğiz.
Gördün mü baba? Troller çok güçlü.
Harbiden de acayip güçlüler. Siren kafalar. Hadi gösterin çocuklar gücünüzü. Hadi çocuklar hadi saldırın. Çok az kaldı. Durduracağız.
Aynen öyle patron, çok az kaldı. He, saldırın. Aha da kazandık yala.
Baba sen nasıl kazandın? Haksızlık yaptın.
Hayır oğlum, haksızlık falan yapmadım. Ben kendi liderliğimle ve düşüncem sayesinde kazandım.
<laughs> Sen var ya sen göreceksin. Ben kazanacağım, ben kazanacağım bir sonraki savaşı.
İnşallah kazanırsın oğlum. Vallahi inşallah diyorum ya. O halde bir sonraki savaşa geçelim bakalım. Küçük zombi hazırsan savaşa geçiyoruz.
Hazırım baba. Bu sefer ben yeneceğim değil mi troller?
Aynen öyle zombi baba. Hiçbir şansın yok. Troller kazanacak. <laughs>
Hadi bakalım, inşallah kazanırsınız. Siren kafalar, sizi tebrik ediyorum çocuklar. Harbiden de bana zafer getirdiniz. Bakalım bu savaşta da getirebilecek misiniz? Tabii ki de getireceğiz zombi baba. Merak etme sen. Orası bizde. Pekala, size güvenim sonsuz çocuklar. Biliyorsunuz ki başınızda ben olduğum sürece de bu savaşı kaybetmemize olanak bile yok. Her neyse, şu okçulardan da koyayım da.
Zombi baba, okçulardan fazla koy. Bizim sayemizde kazanacağız.
Tamam çocuklar, inşallah kazanırsınız da kenara bir tane sıçradı. İnşallah bir şey olmaz. Olmaz zombi baba, olmaz. Merak etme. Olursa da Allah ne verdiyse saldırırız artık. Tamam çocuklar, tamam. Sakin olun, sakin. Şu askerlerden de koyayım da. Tamam, güzel. Şurayı da şöyle koyayım. Küçük zombi sen bitirdin mi?
Bitiriyorum baba, az kaldı.
Tamamdır oğlum, güzel. Küçük zombi çekilsene oğlum.
Çekildim baba, çekildim. Şaka yaptım, şaka.
Oğlum sen de habire şaka yapmak için geliyorsun. Oyuncak mı burası?
Ha küçük zombi oyuncak mı bura? Babanı dinle. Git lan buradan, git lan.
<laughs> Gittim gittim, tamam tamam, korkmayın.
Oğlum bizim senden korktuğumuz yok. Sana bir şey olursa diye diyoruz. Her neyse. Troller, hazır mısınız savaşa?
Hazırız tabii ki de zombi baba. Bu savaşı biz kazanacağız. Göreceksin.
<laughs> Tamamdır çocuklar, İnşallah kazanırsınız. Küçük zombi, o halde başlıyoruz.
Hadi baba başlat.
Hazır mısınız siren kafalar? Hazırız tabii ki de zombi baba. Başlat. O halde başlatıyorum. Başlattım.
Saldırın troller, saldırın.
Saldırın sirenler, onları durdurabiliriz. Hayır.
Baba görüyor musun? Ana baba günü, çarşamba pazarı, perşembe pazarı.
Harbiden de ana baba günü. Saldırın siren kafalar.
Hayır. Acayip güçlü bunlar. Hayır. Ağaç adamlara saldırın sirenler. Emredersin patron. Ha, bizim yenemeyeceksiniz. O ağaç adamlar saldırın. Ha, troller saldırın.
Biz ne yapıyoruz? Saldırıyoruz ya işte. Onları durduracağız. Evet, troller kazandı. <laughs>
Bu olamaz ya, olamaz. Sen kazandın ama intikamı alacağım. Göreceksin.
Gördün mü baba, ben kazandım. <laughs> Gene ben kazanacağım, göreceksin.
Ulan var ya, ulan var ya. Bu sefer işim bitti.
Hadi sene baba, hızlı ol, hızlı.
Tamam oğlum tamam, hızlı olacağım. Göreceksin ben kazanacağım. Dur şu duvarı kapayım da sorun olmasın sonra.
Aynen öyle baba, o duvarı kapatmayı unutma.
Kapadım ya oğlum işte, ben ne yapıyorum ya? Siren kafalar. Geçenki savaşı kaybettiniz. Gözümden düşmeye başladınız ha. Eğer bu savaşı kazanamazsak sonumuz kesindir valla.
Sen merak etme zombi baba. Bu savaş garanti bizde. Korkma sen. Bize güven.
Pekala. Güveniyorum size. İnşallah kazanırsınız. Ne diyeyim? Dur şu askerlerden de koyayım da. Sonra bana demesinler niye asker koymadın diye. Hatta bir kademe daha koyayım şöyle. Tamam ya. Askerlerden de bayağı bir koyuyorum görüyorsunuz gibi. İyi iyi yeter. Şu siyahlardan da koyayım.
Aynen öyle. Bizden de koy. Biz okçularız. Okçular olarak yeneceğiz.
İnşallah yenersiniz. Dur şu bostan da koyayım son olarak.
Tamamdır. Kesin olarak bu savaş bende ya. Harbiden de çok güzel dizdin zombi baba. Kesinlikle bu savaşı biz kazanacağız.
Hayır, siz kazanamayacaksınız. Troll ordusu kazanacak, duydunuz mu?
Aynen öyle. Biz kazanacağız. <laughs> Göreceksiniz.
Aynen öyle. Ağaç adamlar olarak yeneceğiz.
Hadi bakalım çocuklar. İki tarafta hazır olduğuna göre başlatıyorum. Hadi bakalım savaşın. Siren kafalar ileri saldırın, onları durdurabiliriz.
Anlaşıldı patron, saldırıyorum. He.
Baba, görüyor musun? Çarşamba pazarı koptu şu an.
Harbiden de koptu. Saldırın siren kafalar.
Saldırın troller. Onları durdurabiliriz. <laughs> Trolleyin onları, trolleyin.
Anlaşıldı kaptan, trollüyoruz. He. Kafalar saldırın. Az kaldı, durduracağız. Evet, biz kazandık. Biz, biz, biz.
Helal olsun be, helal olsun. Harbiden de biz kazandık. Gördünüz mü?
<laughs> Siz nasıl kazandınız ya? Nasıl ya? Nasıl nasıl nasıl?
Oğlum yapacak bir şey yok. Hayatta kaybetmek de var, kazanmak da.
<laughs> Sen göreceksin. Bir sonraki savaşı kesin ben kazanacağım. Kesin.
İnşallah sen kazanırsın da Allah'ım yarabbim aşağıya düştüm. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bye bye.